Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Dün biliyorsunuz zor örnekler serisinde cümlenin ögeleri videosuyla karşınızdaydım. Şimdi sıra geldi ses bilgisine, çok iyi örnekler topladım. Kesinlikle cebinizde kalmalı. Acayip örnekler yazdım hocam, inanılmaz. E o zaman haydi başlıyoruz. Bakalım zor örnekler serisinde ses bilgisi nasıl çıkacak karşımıza. Evet, çok sağlam bir altılıyla mı geldik? Evet, mükemmel. Bakın dikkat. Dilenci kelimesi. Dil, dilemek, dilenci. E ne var hocam burada, bir şey yok gibi. Bakın dikkat arkadaşlar. Öğrenmekten öğrenici gibi aslında değil mi? Günlük hayatta kullandığımız öğrenci kelimesinde nasıl öğrenici olup ünlü düşmesi varsa dilenci kelimesi de aslında dilenici olacak arkadaşlar. Aman dikkat. Dilenici. Ha bir dakika, nasıl oluyor hocam? Dilenici yani dilenmek kelimesine arkadaşlar. Yani fiile. Cıcı gelmez. Biliyorsunuz kitaptan kitapçı, simitten simitçi, gözlükten gözlükçüdür o. Yani oradaki cıcı çıcı eki aslında isme gelir. Doğal olarak dilenmek fiiline gelemeyeceği için tıpkı öğrenmek fiiline gelmediğinden değil mi? Nasıl öğrenici deyip orada ünlü düşmesi var diyorsak dilenci kelimesi de dileniciden. Yani şurada bir ünlü düşmemiz mevcut. Şöyle yazdım hocam, ünlü düşmesi diye. Var mı soru işareti? Yok hocam. Süper. Dilenci kelimesinde ünlü düşmesi var. Lütfen bir köşeye yazınız, olur mu? Çok çok önemli bir bilgidir bu. Devam hocam. Edimsel kelimesi. Edimsel kelimesine baktığımızda etmek kökünden geldiğini göreceksiniz. Ha hocam etmek yani. Ya T D'ye dönmüş. Ünsüz. Aman dikkat. Yumuşaması örneğine çok güzel bir yer vermiş olduk. Süper. Dilenci çok iyiydi. Edimsel çok iyi arkadaşlar. Edimsel davranışlar. Yani böyle harekete dayalı değil mi? Edim, güdü çok çok önemli bunlar. Kaldırım kelimesini zaten biliyorsunuz, fazlasıyla vurguladık arkadaşlar onu konu altınlarında. Kalkmaktan kaldırmak değil mi? Normalde kalmak kelimesiyle kaldırmak arasında, kaldırım arasında bir anlam ilişkisi yok ama kalkmak dersem tamamdır, bizi kaldıran değil mi? Bastığımız zaman nihayetinde yoldan o seviyeyi yükselten tamamdır hocam. Çok yerinde anlamsal bağ. Doğal olarak burada bir ünsüz aman dikkat düşmesi söz konusu. Buradaki K düşmüş. Buradaki T yumuşamış. Buradaki İ ünlüsü düşmüş. Bence çok güzel bir üçlüye başladık. Çok sağlam bir üçlüye başladık. İnanılmaz örnekler bizi bekliyor. Tabii ki bir kısmını sürekli konu altınlarında kullandık. Bir kısmını tabii ki sorularda fazlasıyla kullandık. Ama çok lazım olan örnekler bunlar. Gerçekten ilk aşamada aklımıza gelmeyecek örnekler olabilir. Peki büklüm kelimesi arkadaşlar dikkat. Bükülmek ifadesinden değil mi? Bükülmekten büklüm. Ha, burada bir tane ünlü düşmemiz mevcut. Tikler şöyle devam etsin hocam. Bir ünlü düşmesi var bükülmekten. Aynı mantıkla yaylım kelimesi de arkadaşlar lütfen dikkat. Yayılım yani yayılmaktan geliyor. Burada bir ünlü düşmemiz mevcut. Var mı soru işareti? Yok arkadaşlar. Yayılmaktan yaylım. Eyvallah. Peki seyreldi kelimesine ne diyoruz? Seyreldi kelimesi ise seyrek kökünden geliyor. Dikkat, seyrek. Oraya bir tane L geldi. Burada bir ünsüz düşmemiz mevcut oldu hocam. Şimdi Allah aşkına bak.
Seyir kelimesinden gelmeyeceğini daha önce çok vurguladık ama bir daha bir daha vurgulayalım. Ne zaman bir seyreldi kelimesini konuşsak, yazacak olsak hemen hocam seyirden gelmiyor mu deniyor. Oysa seyretmekle bir alakası yok bunun, değil mi? Seyirden seyretmek falan tabii ki olabilir ama bu değil. Bu değil. Saçlarının seyrelmesinden bahsediyor değil mi? Seyreldi. Buna seyir kelimesiyle hiçbir bağlantı kuramayız. Doğal olarak kelimemizin kökü seyrek. L yapım eki gelmiş. Oradaki K ünsüzü yani ünsüz düşmesi meydana gelmiş. Bence müthiş bir altılıyla başladık. Bakalım şov devam ediyor mu? Tabii ki şov olmazsa olmaz hocam. Mükemmel. Yemin ediyorum gözyaşı. Vallahi billahi otur ağla hocam. Otur ağla net. Mükemmel bir altılı yine bakayım bir. Evet altılı. Taraftarlar. Hocam ne var burada Allah aşkına? Bakın dikkat. Kalemimizin rengi değişsin. İşin rengi değişmesin hocam. Şimdi yeni bir renge geçelim. Evet. Süper. Geldik taraf kelimesine. Yazdık kök olarak. Taraf, tar. Şimdi ne var hocam burada? Taraf kelimesi bakın dikkat. Fıstıkçı Şahap'ın F'siyle bitmiş. Tamam. Sert sürekli ünsüz. Peki taraf dar olması lazımken, yani orada darder varken nasıl tartar olmuş? Nereden anlayacağız hocam biz bunu Allah aşkına? Dardan geldiğini, tardan gittiğini. Bakın arkadaşlar. Fıstıkçı Şahap'ın F'siyle bitmiş mi? Bitmiş. Sonraki ek. Burada tarter yazıyor bakın dikkat. Tar yazıyor. Süper. Bu ek nasıl başlamış? Ç, T ya da K'den birisiyle mi başlamış? Evet. O zaman bunlar yan yana gelirse çok bariz bir ünsüz benzeşmesi meydana gelir arkadaşlar. Bu kadar net. Bu kadar net. Taraf, tar. Bakın dikkat. Ünsüz benzeşmesinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Mesela harcadı, eyvallah. Kelimemizin kökü kesinlikle harç. Bu da çok iyi arkadaşlar. Müthiş. Harç kelimesi A E'yi aldı. Bir ünsüz yumuşaması meydana geldi arkadaşlar. Harç. Harç yatırmak, harcamak, harçlık değil mi? Harçlıkla harcamak arasında çok daha güzel bir bağlantı bulduk. Doğal olarak harç kökünden geldi ünsüz yumuşaması. Yani şu listeye bakarsak bunu ikinci sıraya falan alabilirim. Birinci sıradakini de şimdi söyleyeceğim. Şimdi söyleyeceğim. Bu listede harika bir birinci sıra var. Bakalım neler olacak. Tasarladı kelimesine baktığımız zamansa şimdi tasar kelimesine lale gelmez. Çünkü tasar diye bir kelime yok. Tasayla tasarlamak arasında hiçbir ilişki yok. Tasla bildiğimiz tasla yine bir anlam ilişkisi yok. E burada bir lale eki var hocam. Baştan başlamak değil mi? Yani burada bir şey var. Suçtan suçlamak. Bir lale ekimiz olmalı. İsme gelen bir lale eki var. Doğal olarak kelimemizin kökü tasarı olacak. Aman dikkat. Tasarılamak. Evet. Süper hocam. Burada bir adet ünlü düşmemiz mevcut. Eyvallah. Bu da süper hocam. Ünlümüz düştü. Tamamdır, gayet net. Diye kelimesi aman dikkat. Kelime kökümüz demekten. Ha, burada bir tane daralmamız var değil mi? Demek dimek şeklinde olmuş adeta. Bir tane daralmamız mevcut. Bir tane kaynaştırmamız da mevcut. Harika. Daralma yazalım şöyle. Aman dikkat. Bir de kaynaştırma yazalım. Güzel gidiyoruz. Sizden ricam Kesinlikle bu listeleri sayılı verdiklerimiz böyle üçer beşer onar listelediklerimizi mutlaka not edin. Yoksa metin içinde çıkanları çok da yazmanıza gerek yok. Metin içinde zaten görüp buluyorsunuz, biliyorsunuz. Ama bu tarz listeleri metin içinde gördüğünüz zaman acayip tehlikelerle dönüşebilir bu kelimeler. Bunları mutlaka not edin arkadaşlar, hiç üşenmeyin. Tek tek burada taş çatlası on beş yirmi tane örnek göreceğiz. Doğal olarak şöyle güzel güzel yazmanızda sağını çekip okunu mokunu, ekini kökünü ayırıp en azından şu ses olayı vardır demenizde büyük fayda var. Hatta bir köşeye asın, bir köşede dursun. Bunlar inanılmaz sağlam zor örnekler arkadaşlar aslında. Gerçekten sınavda işte tasarlamayı bir anda düşünmeniz zor, çok zor. Yoksa kısımdan kısmı, akıldan aklı, alından anlı, bunları zaten görürüz değil mi? O yüzden burada fark yaratmalısınız. Bir adım önde olmalısınız hocam. Geldik bence listenin birinci sırasına hocam. Gidiyor kelimesine ben acayip değer veriyorum. Gidenler. Gidiyor, gidiyorum. Gerçekten ilk aşamada bunu görmek çok zor. Gitmek kökünden arkadaşlar, gitmek. Gitmekten giden oldu. Burada bir ünsüz yumuşaması var. Eyvallah hocam, bu kadar basit. Ünsüz yumuşamasının en net örneklerinden bir tanesi. Gitmek kelimesi harika. Görünmesi zor olabilir. Ayraç. Ayırmak. Ayraç. Ayracı açtım, ayırdım. İsim burada. İsmin işte diğer ifadesini kullanacağım. Ayracı kullandım, ayırdım diğerlerinden. Ha tamam. Ayırmaktan eyvallah. Ayırmaktan ayraç da. Ha, ünlü düşmesi değil mi? Dikkat, burada bir ünlü düşmemiz mevcut hocam. Bu da çok güzel oldu. Bu da çok güzel oldu. Ayırmaktan ayraç. Hepsine tik atabiliriz. Hepsi tik hak etti hocam. Önce onların bir hakkını teslim edelim. Evet. Harcamak ve gidiyor ifadelerinin bu listede çok mükemmel bir ikili olduğunu unutmayın. Geçtiğimiz listeye baktığımız zaman dilenci çok havalı olabilir. Onun dışında büklüm, yaylım, seyrek çok iyi olabilir. Mesela burada da bu ikili altın değerinde. Diğerleri de çok çok önemli ama onlar cepte kalsın. Mail etmiş diyor. Dikkat! Mail etmiş. Böyle bir duruma mail etti. Maili var. Ha, meyil kökünden aman dikkat. Meyil etmek. Tamamdır. Burada bir tane ünlü düşmemiz mevcut hocam. Süper. Burada bir tane ünlü düşmemiz mevcut. Mailden mail etmek. Tamam. Bakalım başka bir şey var mı? Mail etmiş, etmek, mış, miş. Tamam. Orada bir imiş falan düşmesi de yok. Herhangi bir şey yok. Yani bir ünlü düşmesinin değil mi? Ek eylem hali falan yok. Kırlangıcı. Bismillah. Bu da çok iyi. Kırlangıcı diyor. Dikkat. Kırlangıç. Değil mi? Kırlangıç. I aldı. Şurada bir ünsüz yumuşaması meydana geldi hocam. Bu da çok iyidir. Bu da çok iyidir. Ucunu diyor. Bakın dikkat. Hatta sonucunu desem daha artistik olabilirdi. Bakın sonucu desem falan mükemmel olur. Çünkü sonuç kelimesi son ve uç birleşik sözcük falan diye düşünüp, ki doğrudur biliyorsunuz, birleşik sözcüktür. Onu düşünürken belki bir ses olayı falan kaçabilir, dikkat. O yüzden burada uç kelimesi U, Ü aldı. Bir yumuşama var. O yüzden ünsüz yumuşaması dedim. Eyvallah hocam, süper. Geldik gelmiyor kelimesine. Gelmiyor kelimesinde ne var hocam ben göremedim diyenler burada bir daralma olduğunu hatırlamalılar. Gelmiyor derken normalde kelimemiz gel, me, yor değil mi? Mame olumsuzluk eki gelmek fiiline geldi. Gelmiyor, gitmiyor, bakmıyor, sormuyor. Bir şekilde olumsuzluk ekinde de arkadaşlar daralmanın olduğunu unutmayınız. Çok çok önemli bir vurgudur. Devam. İçerledi diyor, dikkat. İçerledi derken İçine attı, içine. İçerilemek değil mi? Laleyi gördüğünüz zaman bakın burada anlaşalım. Laleyi gördüğünüz zaman lale ekini öncesinde isim olacağını unutmayınız. Mesela yumurtladı derken yumurt. Bu kelimeye niye laleye gelsin değil mi? Hiçbir anlamı yok. Yumurta, ha isim şimdi oldu. Yumurtamak diyemeyeceğime göre isim. Ya da kokladı. Hocam kokmak diye bir şey var. Kokmak kelimesine laleye gelmiş. Yanlış. Laleye sadece isme gelir, fiil yapar. Koku kelimesine geliyor değil mi? Doğal olarak ünlü düşmesi var. Ya da sızladı. Sızmak diye bir kelime var hocam. Niye gelmesin? Gelmiyor abi adam. Gelmiyor işte adam. Sadece isme gelirim, fiil yaparım hocam. Benim görevim bu diyor. Biz de diyoruz ki eyvallah, saygı duyarız. Gel, yeter ki gel. Ne olursan ol gel. Sızı kelimesine laleye gelmiş değil mi? İsme gelmiş. Ya da besledi mesela. Besledi. Besiden beslemek değil mi? Bunlar bilinmesi gerekenler. Ama çok detay, alakasız, hiç duymadığımız, şimdi söylesem mesela ilk defa hocam ne alaka falan diyeceğimiz binlerce örnek var. Bunun sonu hiç yok. Ama öğretmenlik alan bilgisine hazırlanmıyoruz. Yani Ö A B T'ye hazırlanmıyoruz. O yüzden içiniz çok rahat olsun. Ö A B T olsaydı I kökü, Ö kökü, A kökü falan gibi böyle alakasız şeylerle konuşuyor olacaktık, ilgileniyor olacaktık şu an. Doğal olarak hazırlandığımız sınav ortada hocam. Yani T Y T'de, K P S S'de vesairede böyle bir bilgi, yani çok böyle hiç duymadığınız, alakasız, bu kök nereden geldi diyeceğiniz tek heceli kökler falan, tek sesler falan mümkün değil, kullanılmıyor, kullanılmaz. İçiniz rahat olsun. Gelebilecek en uç örnekler bunlar. Bana kalırsa bunlar zor mesela. Süprüntü. Sorulma ihtimali o gelirse, yani sorulursa inanılmaz tehlikeli olabilir. Bu zor bir örnektir mesela. Veya şu ana kadar konuştuklarımızın hepsi. Bizim sınav formatımızda en sağlam örnekler. İçiniz rahat olsun. Yoksa onun dışında bir sürü örnek sayabiliriz. Alakası alakasız arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Ben bunu şu yüzden söylüyorum. Bazen Instagram'da falan böyle dolaşırken hiç alakasız, bu ne alaka dediğiniz kökler görebiliyorsunuz. Geçin gitsin. İlk defa duyduğunuz, çok yabancı gelen kelimelerle lütfen ilgilenmeyin. Çünkü o listelerin sonu yok arkadaşlar. Çünkü o bilgiler herkese hitap etmiyor. Bazı sınavlara yönelik hazırlıyorlar mesela ama senin gözüne çarpıyor. Sen de onu not ediyorsun. Kafa allak bullak. O yüzden kafanız rahat olsun. Hiç kafalar karışmasın. Buradaki zor örnekleri katalım, cebimize koyalım. Hatırlayacaksınız ses bilgisinden yüz örnek yaptık, üç yüz örnek yaptık, bir daha yüz örnek yaptık. Yani şu an sadece ses bilgisinden madde madde sayabileceğimiz kanalda beş yüz altı yüz tane sözcük var. Onun dışında konu anlatımları örnekleri söylemiyorum, soru çözümleri. Sadece örnek olarak sayacağımız beş yüzün üzerinde örnek var. Sizden ricam yüz örnek serisini, üç yüz örnek serisini, bunu şöyle bir oturun izleyin. O örneklere bakın, ondan sonra yatın gitsin hocam. Mümkün değil dışında bir şey gelmesi. İmkansız arkadaşlar, imkansız. İçiniz rahat olsun. Ben gönül rahatlığıyla anlatıyorum o yüzden. Yani gelirse bunlar işte en zor olanlar. Daha ötesi yok. Bundan öncekiler zaten kullandığımız üç yüzlü yüzlü örnekler falan zaten çok rahat soruldu, sorulacak örnekler. Peki hocam, geldim içeri kelimesine. Silgili her tarafı yok etmeyelim. İçeri kelimesi dikkat şöyle olsun. Ops şöyle olsun. Hah. İçeri kelimesine lale gelmiş. Hah, güzel oldu. Ama güzel görünmedi. Hemen şuraya adam akıllı düzelttim. İçeri, şu noktayı kullanalım. İçerilemek. Yani hocam burada bir ünlü düşmemiz Lan bir de güzel yazsam var ya, neler değişecek de işte güzel yazabilse. Evet, içerilemek güzel, tamam. Süprüntü kelimesi, aman dikkat, süpürmekten değil mi? Süpürmek, süpürüntü gibi düşünülmeli. Burada bir ünlü düşmemiz mevcut arkadaşlar, süpürmekten değil mi? Gayet net. Var mı hocam başka? Olmaz olur mu? Daha yeni başlıyoruz hocam. Yeşerdi kelimesi, bakın dikkat. Yeşil kelimesine R R gelerek olmuş. Yani hocam burada bir ünlü bir de ünsüz düşmesi var. Şuradaki ıl il, aman dikkat. Ünlü, bak ben şöyle bir yazayım. Ünsüz düşmesi her ikisi de var arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Yeşilerde net. Mesela bu zor bir örnektir arkadaşlar. Zor artı artıdır yani, net, daha ötesi yok. Bunun daha ötesi olamaz, mümkün değil. Kızarmış mesela. Bu liste biraz daha sakat. Biraz daha sıkıntılı. Mesela kızıl kelimesine R R gelir. Şu R R tehlikelidir. Renklere gelir daha çok. Her yere gelir de daha çok renklere. Mesela boz, bozarmak, mor, morarmak, kara, kararmak, sarı, sararmak gibi. Yeşil yeşermek, kızıl kızarmak gibi. Tamam, lütfen cebinizde kalsın. Tabii ki burada cümleler de önemli. Mesela kızarmış da cümleler önemli. Cümle önemli. Mesela bize çok kızarmış dersen ne alakası var? Kızmak kökü dersin geçersin. Değil mi? Kızmaktan oradaki R R geniş zaman olur, mış mış bileşik zaman yapmıştır falan, ek eylem gelmiştir. Onunla işimiz yok. Şu an kızarmaktan, yeşil olmaktan, kızıl olmaktan bahsediyoruz. Lütfen orada dikkat. Doğal olarak burada da hem ünlü hem de ünsüz düşmemiz mevcut arkadaşlar. Şurada. Tamam, cebinizde kalsın. Sesteş kelimesi, bakın dikkat. Ses kelime kökü sonrasında taşteş gelmiş. Bakın kelimenin ekini kökünün ayrımını bir yapın. Ses kelimesi fıstıkçı Şahap'ın S'siyle bitmiş. Tamamdır, eyvallah. Sonrasında gelen ünsüz, bakın dikkate. Sert, sesteş. Doğal olarak burada bir benzeşme var arkadaşlar. Gayet net. Gecikti. Bu da benim favori örneklerim arasında, çok sevdiğim örneklerden. Gecikti kelimesi arkadaşlar. Geç değil mi? Ik, ik hocam ünlüyle başlayan bir ek aldı. Oradaki sert ne oldu? Yumuşadı. O zaman ünsüz yumuşaması, aman dikkat, net bir şekilde görüldü. Çoğaldı. Kelime kökü çok, al el geldi. Burada bir ünsüz yumuşaması mevcut. Çok iyi örnekler arkadaşlar bunlar. Çoğalmak da çok havalı. Çoğalmak da çok havalı. Gerçekten görülmesi zor. Mesela çoğu kelimesinin görülmesi zordur. Diye kelimesinin görülmesi zordur. Gecikti, acıktı mesela. Açtan acıkmak, o da çok iyi bir örnektir. Cebinizde lütfen kalsın arkadaşlar. Onun dışında sırılsıklam ifadesine bakalım. Biz sırsıklam ya da çırılçıplakla çırçıplak gibi bir ifadeyi kabul etmiyoruz biliyorsunuz. Böyle bir kullanım yok. Sırsıklam falan diye bir kullanım yok. O yüzden sırılsıklam diyoruz. Yani şurada bir ünlü, bakın dikkat, artı bir de ünsüz türemesi var. Bakın az önce ünlü ve ünsüz düşmesi varken, yani gidiyorken şimdi geliyor hocam. Sırılsıklam, çırılçıplak örneklerinde I L var ya, o ıl ıl, dikkat. Ünlü ve ünsüz türemesinin en güzel örnekleridir. Var mı hocam başka? Ya biter mi Allah aşkına? Biter mi hocam? Küçümseme. Hadi şöyle aşağı çekelim bunu da.
Küçük kelimesinden değil mi? Aman dikkat. Küçük, ımsa, imse gelmiş. Burada bir ünsüz düşmemiz mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle yazayım. Ünsüz düşmesi diye. Yamulmuş derken kelimemizin kökü yamuk. Aman dikkat. Yine bir ünsüz düşmemiz mevcut. Çarşambada ne var hocam Allah aşkına? Aman dikkat. Bunu çeharşemba falan diye altmış türlü açabiliyorlar. Çardan böleni mi ararsın? Çağdan böleni mi ararsın? Hatta bunun kökü şu noktadır diyeni mi ararsın? Neler neler var. Neler neler var. Sonuna kadar katılıyorum. Hepsi doğru. Hepsi harika. Ama çarşambayı görünce onu ekine kökünü ayırmak mümkün değil hocam. Yani yabancı bir sözcük biliyorsunuz zaten. Birçoğu öyle ama bu daha da bir yabancı. Farsça, Arapça karışık her şey var. İşimiz yok. Ben burada M B'yi gördüm mü bitti. N M değişimi der geçerim. Bu kadar basit. Çarşamba, perşembe, kambur, kamber değil mi? Amber, aklınıza ne geliyorsa N M'yi görürüm yapıştırırım hocam. Yani N M değişimi olduğunu söylerim. N B çatışması da diyoruz ama sınav diliyle dudak ünsüzlerinin benzeşmesi de diyorlar bu N M değişimine, tamam. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi, haberiniz olsun. Şöyle listeye baktığımız zaman gerçekten şöyle bir geçelim hocam, bir görelim ne var ne yok. Gerçekten çok yol aldıracak örnekler arkadaşlar bunlar. Yuvarlak için aldıklarımıza yine dikkat edelim ama hepsini mutlaka yazın arkadaşlar. Hepi topu bir on beş yirmi tane örnek var. Mutlaka yazın, üşenmeyin. Hem yazarken sizler de kendiniz göreceksiniz. Ha bu C Ç olmuş, bu T H D olmuş falan. Bunların farklı formatlarına da hazır olmalısınız en azından. Ya atıyorum diye diye gelmez de diyenler der, diyecekler, diyor der. Bu şekilde gelir, fark etmez. Yani bir şekilde mutlaka karşına farklı örnekler, bu örnekler farklı formatlarda diyelim gelebilir, haberiniz olsun. Tekrar sizden ricam arkadaşlar, gün içerisinde bugün yüz örnek serisini artık bir şekilde başlayın. Onu mutlaka idare ettirin, devam ettirin arkadaşlar. Kesinlikle bir yerden gelsin o. Her gün izlediğiniz kamp videolarına, ders videolarına yüz örnekten ikişer üçer video ekleyerek gidin arkadaşlar. yüz örnek ses bilgisi, yüz örnek cümle örneği, her şey var. Bütün konular, yazım kuralları biliyorsunuz. Yaklaşık üç yıldır, dört yıldır uyguluyorum arkadaşlar. Bu dördüncü yıl olması lazım yüz örnekte. Yani en son güncellere de bakın, daha öncekilere de bakın. Zaten örnek örnek. Yani burada güncel hemen şimdi atılan, önce atılan çok bir farkı yok. Çünkü sözcük aynen duruyor zaten. Sözcükte bir değişim yok. O yüzden son dört yıldır yaptığım neredeyse yüz örnek serileriyle dört yüz beş yüz tane her konudan örnek izleme şansınız var. O örneklere tek tek bakın. Tabii şunu yapmanızda fayda var. Son ana kadar gidip kaç tanesini siz yapıyorsunuz? Ne kadarını biliyorsunuz? Atıyorum yüz örnekte bir yetmiş seksen yapıyorsanız sıkıntı yok. Korkmaya gerek yok. yüz örnekte otuz kırk hakkında yorum yapabiliyorsanız orada sıkıntı var demek. Ya da yüz örnekte bir elliye falan geldik ama birçoğun hakkında hiç fikriniz yoksa. Mesela seksene yirmi yaparsınız. seksen doğru yirmi yanlış ama o yirmisi hakkında da yani uçuk alakasız cevaplar vermişsinizdir. Çok uzaksınızdır o yirmi sözcüğe falan. Yine bu durumda da konu tekrar yapmalısınız. Bakın ünsüz düşmesi derseniz ha ünsüz türemesiymiş falan derim. Saygı duyarım. Hani yanlış bir ad söylersin, evet ya bu olacaktı dersin. Ama bir sözcüğe bakıp da lan burada hangi ses olayı olabilir ki deyip ekine kökünü ayırıp hala bir ses olayına yürüyemiyorsak kesinlikle konu çalışmalısınız. Ölçtünüz bu olsun. Burada da öyle. Tamam, bunlar zor örnekler, saygı duyuyorum ama yine de Bazı örnekler hakkında hiçbir fikriniz yoksa acilen konu altına dönmelisiniz. Konu altını mutlaka oturtmalısınız. Türkçe ve edebiyat için çılgın bir zaman var. Hiç moral bozacak bir durum yok. Hepsini baştan sona bitirebilirsiniz. Olası bir eksik hissettiğinizde bu zor örnekler olsun veya atacaklarımızda hocam ben burada eksiğim ya bunu fark ettim dediğiniz zaman sevinin. Yani bunu şimdiden görmeniz önemli. Çünkü ciddi bir zaman var toparlamak için. E o zaman çok uzattık hocam. Ne yapacağız? Yeni videolarda inşallah görüşeceğiz. Yeni eserlerde, yeni kitaplarda görüşeceğiz. Bu arada denememiz çıktı arkadaşlar. Hemen onu burada duruyorken göstermiş olayım. Çok teşekkür ediyorum. İlginizden dolayı da inşallah çok daha iyi olacak. Yeni eserlerde karşınıza gelmeye devam edeceğiz. E o zaman haydi görüşmek üzere. Kolay.